Merhaba arkadaşlar, bu derste basit bir e, not hesaplama işlemi gerçekleştireceğiz Excel ile. E, tabii bu kuralları biraz değiştirdim ben. Öncelikle yapacağımız işlemi anlamak adına şurayı bir okuyalım. E, bir üniversite iki vize ve bir final yapmaktadır. Vizeler yüzde yirmi beş, final ise yüzde elli oranında genel ortalamaya etki etmektedir. Ortalama değeri seksen yüz arasında olanların olan öğrencilerin notu A A, altmış seksen arası B B, elli altmış arası C C ve elliden aşağısı ise F F olarak kabul edilmektedir. Ee, şimdi tabloyu ben önceden hazırladım. Vize bir, vize iki, e, final ve ortalama şeklinde hesaplayacağız. İlk önce ortalamayı hesaplatacağız. Daha sonra ortalamadan gelen değerlere göre kişinin harf e, notunu öğreneceğiz. A, A, B, B, C, C veya F F olacak. Daha sonra bu A A değerini dört sıfır ile, B B değerini üç ile, C C değerini iki ile ve F F'i de bir olarak kabul edip bir çarpan değeri oluşturacağız. Dersin kredisini yazacağız. Hatta şimdiden dolduralım burayı. Dersin kredisi üç olsun. Ve bu çarpan değeriyle ders kredisini çarpıp öğrencinin bu dersten alacağı e, krediyi, toplam krediyi hesaplatacağız. İlk önce ortalamayı hesaplatalım. Excel'de formül biliyorsunuz eşittir ifadesiyle başlar. Ee, burayı da on altı punto yapayım. Kod daha iyi görünsün. Şurayı da on altı punto yapalım. Eşittir'i yazıyoruz. Bu formülün başlayacağını söylüyor bize. Ee, dedik ki vizeler yüzde yirmi beş, final ise yüzde elli oranında etki edecek. yüzde yirmi beş demek bir sayının dörtte biri demek. Dolayısıyla vize birin dörtte birini alacağım. Bu satır için vize değeri B'nin ikisi. B satırı, şey B sütununun ikinci satırı. Dolayısıyla B iki çarpı yüzde yirmi beş ya da bölü dört diyebilirsiniz. dörde bölüyoruz. Topluyoruz. Vize ikiye bakalım. Vize iki C ikide bölü dört artı finalinde yüzde ellisini alacağız. Bir sayının yüzde ellisi biliyorsunuz ikiye bölmektir. Dolayısıyla final içinde D iki bölü iki diyoruz. Birinci vizenin yüzde yirmi beşi, ikinci vizenin yüzde yirmi beşi ve finalin yarısını aldık. Formülümüzü yazdıktan sonra Enter tuşuna basıyoruz. Ve bu öğrencinin ortalaması yüzde doksan üç nokta yetmiş beş olarak bulundu. Şimdi aynı işlemi Excel otomatik olarak algıla-, algılayacak ve diğer öğrencilere, e, uygulayacak. Bunu yapmak için sağ alt köşedeki noktadan tutuyoruz.
Mouse'la ve aşağıya doğru çekiyoruz. Öğrencilerin not, notu otomatik olarak hesaplanıyor. Formül güncelleniyor. Şuradan da görebilirsiniz. Ve hesaplanıyor. Şimdi gelelim işin karması, karmaşık olan kısmını. Bu kısımda notun harf, harf karşılığını yazdıracağız. Ee, burada tabii birden fazla kural var. Dört tane kural var. Ee, bunun için eğer komutu kullanacağız. Eşittir koyuyoruz. Eğer diyoruz. Ve ilk kuralımızı yazacağız. İlk kuralımız seksen ile yüz arasında olma durumu. İki tane kural olduğu için bu her iki kuralı sağlaması lazım. Ee, bunu da ve komutuyla sağlayacağız. Ve komutu bize birden fazla durumu kontrol etmemizi sağlayacak. Ee, ortalamaya bakacağız. Ortalamanın adresi nerede? Bu satır için E'nin ikisinde. Eğer E'nin ikisi yani ortalama büyük eşittir seksen ise, burada bilerek eşittir koydum çünkü seksen dahil e, nota, ve yine ortalama E iki küçük eşittir yüz ise. Şimdi bu şart, bu ve şartı eğerin içindeki bir şart. Her ikisini de sağlamak zorunda. Yani seksenden büyük, yüzden küçük olma durumunda yazılacak olan ifade A A'dır. Şuraya A A yazalım. Bunu neden tırnak içinde yazdık? Bu bir e, yazı. Yani biz buna bilgisayar terminolojisinde string diyoruz. E, yazımsal bir ifade olduğu için çift tırnak içine alıyoruz. Şimdi geliyoruz. Diğer durumu kontrol edelim. Eğer not seksen ile yüz arasında değilse diğer durumları kontrol edeceğiz. Bir eğer daha açıyoruz. Eğer ve yine buradaki altmış ve seksen şartı için bir ve daha açıyoruz. Yine ortalamaya bakacağız. Ortalamamız E iki. E iki küçük eşittir ee, seksen ise, tabi burada küçük eşittir koymamamız lazım. Çünkü bir önceki ifadede seksene eşitlemiştik. Burada sadece seksenden küçükse diyelim. sekseni dahil etmeyelim. yetmiş dokuz nokta doksan dokuzdan itibaren alacak. Diğer durumda ise E iki E iki bu sefer eşittir koyalım. Büyük eşittir altmış ise altmış dahil. Bu durum doğru ise ne yazacak arkadaşlar? B, B yazacak. Değilse diğer durumu kontrol edeceğiz ki bu da C C durumu, yani elli ile altmış arasında olma durumu. Bunun için de bir eğer komutu açıyoruz. Ve yine iki durum olduğu için bir ve komutu açıyoruz. Eğer E iki büyük eşittir elli ise elli dahil ve E iki küçükse altmış, burada da elli dokuz nokta doksan dokuz alacak. Notumuz ne olacak arkadaşlar? C C olacak. Diğer durum zaten elliden küçük olması durumu. Bunun için yeni bir eğer açmanıza gerek yok. Geri kalan durumlar için de F F yazalım. F F yazalım. Ve şimdi burada önemli bir nokta var. Eğerlerin parantezlerinin kapatılması. Açılan her parantez kapatılmak zorunda. Ben burada parantezleri kapattıkça şuradaki eğerlerin açılan parantezleri, e, işaretlenecek. Dikkat edin. Birinciyi kapattım. İkinciyi kapattım. Ve üçüncüyü kapattım. Bütün eğerlerin parantezlerini kapattım. Artık formülüm çalışacaktır eğer herhangi bir mantık hatası yapmadıysam. Enter tuşuna basıyorum ve görüyorsunuz ilk öğrencinin notu A A düşüyor. Yine bunu diğer öğrencilere uygulamak istersen tutup çekiyorum. Ve şu şekilde notları hesaplıyorum. Şimdi çarpan değerlerini şu şekilde hesaplayalım. A A dört olsun. B B'nin çarpan değeri üç, C C'ninki iki ve F F'inki bir olarak kabul edelim. Bu çarpan değerlerini de harflerden üretebilirim. Bunu nasıl yapacağız? Yine bir formül açıyoruz. Eğer diyoruz. Eğer harfin, e, adresi nedir burada? F'in ikisi. Eğer F iki eşitse A A'ya, bu durum doğruysa çarpan değerimiz ne olacak? dört olacak. Değilse bir eğer daha açalım. Değilse F iki, yani harf alıyoruz burada F iki ile. F iki B B'ye eşit ise Çarpan değerimiz üç olacak. Diğer C C durumunu şimdi kontrol edeceğiz. Bir eğer daha açıyorum. Eğer F iki, F iki eşittir C C ise, e, çarpan değerimiz iki olacak. Diğer durum için, e, zaten çarpan durumu bir olacak. Onun için ekstra bir eğer açmanıza gerek yok son durum için. Ve şimdi bu eğerleri kapatalım. Yine kaç tane eğerimiz var? üç adet eğerimiz var. üç tane kapatma yapmam lazım. bir, iki ve üçüncü eğer için kapatmaları yaptım. Şimdi Enter'a basıyorum. Bakın çarpan değeri dört olarak karşımıza geliyor. Şimdi bunu diğer öğrenciler için de uyguladığımızda bakın çarpan değeri üç, iki, bir ve üç olarak karşımıza geldi. Toplam krediyi hesaplamak çok basit. Çarpan değeriyle, çünkü bu çocuk A A almış. Maksimum çarpan değeri var. Dersin kredisini çarpıyoruz. Yani burada isterseniz adresleri hemen girelim. G'nin ikisi ile H'nin ikisi, G iki çarpı H iki diyoruz ve Enter'a basıyoruz. Öğrenci maksimum krediyi elde etti burada. A A aldı çünkü. Diğer öğrencilere bakalım. Tutup çektiğimizde diğer öğrencilerin aldığı kredileri de bu şekilde hesaplamış oluyoruz.